Arkadaşlar hepinize merhaba. Sanayi Günlükleri kanalına hoş geldiniz. Bugün bir nokta dokuz Doblo Multijet iki bin yedi model ağır bakımlarını yapacağız. Triger seti, V kayışı, devir daim, balatalar, genel bir kontrol. Ustamız Sadık Usta. Biraz hem eğitici öğretici bir video olacak. İyi seyirler. Triger değişiminden önce ön taraftaki parçaları sökmemiz gerekiyor. Ustam yedek su bidonunu söktü. Radyatör suyunu böyle saldık bir, temiz bir bidona. Sökümler devam ediyor. Birazdan motor kulağını falan alacak. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol.
Böyle bir kit tercih ettik. Dayco marka O E M'dir. Ee, birçok firma e, üzerinde kendi araçlarının fabrika çıkışlarında zaten Dayco kullanır. I N A, Dayco, e, Gates, bunlar kaliteli kitlerdir. Biz Dayco tercih ettik. Fiyat performans ürünü olarak bu iyi. Tercih edilebilir. Zaten araç kendi aracımız. Kötü mal olsa kendi aracımıza takmayız zaten. Ee, Doblo bir dokuzlar için parça numarası triger setinin burada yazıyor. Şöyle çekiver. Bu parça numarası. Kitin içinde devir daim çıkmıyor. Devir daimi sonradan alıyorsunuz. Biz metalli kit tercih ettik. İtalyan malı.
Bu da bir dokuzun devir daimi. Arkadaşlar, e, yapılan yanlışlardan bir tanesi de triger setiyle beraber devir daiminin değiştirilmemesi. Mutlaka triger seti değiştiği zaman, ağır bakımları yapıldığı zaman devir daimini de değiştirin aracın. Öbür türlü ilerleyen zamanlarda nasılsa şu anda devir daimden kaçırmıyor diye trigeri değiştirirsiniz, devir daimi değiştirmezseniz yakın bir zaman sonra devir daim da su kaçırmaya başlayacaktır. Bir daha tekrar söktak işçilik parası vermeyin. Triger setiyle beraber devir daimi de değiştirmenizi tavsiye ederiz. Burada V kayış seti. Bizim aracımız soğutuculu olduğu için numarası altı P K bin sekiz yüz elli beş. Her Doblo'nun böyle değildir. Biraz daha ufak oluyor. Bizimkinin ekstra klima kompresörü olduğu için bu kayış uygun. Bu da eski kayış arkadaşlar. Eski ile yeni kayış arasındaki farkı siz bakın. Zaten şöyle yakından çekiverelim abi. Zaten kayışın üzerindeki zedelenmeleri, yaraları göreceksinizdir. Ama göstermeye çalışıyorum. Bakın. Ufaktan artık kendini bırakmaya başlamış. İçi de çürümüş zaten. Yani mutlaka ağır bakımlarında komple set değiştirmenizi tavsiye ederiz. Daha önce başımıza geldiği için sizi de bilgilendirmek gereği duydum. Ee, zaten parça numarasını gördüğünüz bir dokuz Multijet ve J T D motorların, turbolu bir dokuz motorların, e, orijinal parça numarası budur. Kayış numarası. Bunlarda sıklıkla karşılaşılan bazı ustalarımızın da bilmeden yaptıkları hatalar arasında şu sente çi-, çentikleri var. Sente çizgileri var. Bu çizgilere göre ayarlayıp takıyorlar. E, bu yanlış arkadaşlar. Böyle yaptığınız zaman sente doğru düzgün tutmuyor. E, araba swap yakalayabiliyor. Pistonun tepesine swap vuruyor. Aynı zamanda çekiş düşüyor ve, e, hava akış metre arızası, M A F sensörü arızası vermekte. Bunu bilin. Bunun özel aparatı var. Aparatına göre toplamanızı tavsiye ederiz. Biz daha önce yaşadık. Başımıza geldi. Çentiklerine göre topladık. Başımıza böyle bir sıkıntı açtık. Ee, bu trigerin üzerindeki çentiklere göre değil, sente aparatına göre yaparsanız çok daha doğru sente tutar. Sağlıklı bir şekilde binersiniz.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz yer şu an eksantrik kayışın olduğu yer. Bu görmüş olduğunuz tornavida ile gösterdiğim parça gergi dediğimiz parça. Kayışı bu geriyor. Burada alyanlık yeri var. Şu on üçlükten ayarlanıyor. Bu avare rulman dediğimiz. Şu da devir daimi. Şu parçayı bazı ustalarımız değiştirmeden kayış değişimi yapıyor. İlerleyen zamanlarda bundan e, antifriz kaçırıyor ve hararet yapmasına neden oluyor. Aynı yerleri bir daha söküyor. İki defa işçilik vermiş oluyor araç sahibi. Biz böyle şey karşıyız. Kayış değişirken devir daiminin de değişmesini istiyoruz.
Ustamız söktü. Yeni triger kayışı. Soldaki yeni, sağdaki eski.
Bakın aralarını açtığımız zaman ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama çizgileri görüyorsunuz değil mi? Yani özelliğini kaybetmeye başlamış artık. Çok sağlıklı bir kayış değil. Değişimi iyi olacak. Yenisiyle arasındaki farkı şöyle göstereyim. Bakın bu pürüzsüz dümdüz bir yüzeye sahip. Bu artık çatlak çatlak olmaya başlamış. Arkadaşlar eski devir daimi yerinden söktü usta. Kenarlarını bir güzel keçe zımpara yaptı. Antifriz kullanılan arabada içinde fazla pas çıkmıyor. Gördüğünüz gibi temiz. Yeni devir daimi portakal sıvı contasını sürüyor usta. Bu şekilde montajını yapacak. Çıkan devir daimimiz burada. Gördüğünüz gibi. Sağlam görünüyor, bir sıkıntı yok fakat ilerleyen zamanlarda bu su kaçıracaktır. O riski göz ardı etmemek için, tekrardan bu işçiliği vermemek için bunu değiştirmenizi tavsiye ediyoruz. Altında birkaç damla yağ fark ettik. Ustamız tespitini yaptı. Üst kapak contasından kaçırdığını gördü. Üst kapak değişimi için külbütör kapağını söküyor.
Cıvatalar düşüyor mu bunlar? Düşmüyor. Mıknatıs al gel de şu sekmanı oradan alalım.
Üst kapak contasını takıyor ustamız.
Allah biz yokuz.
Ustamız külbütör kapak contasını değiştirdi. Şimdi triger kayışının montajına geçiyor. Devir daimi zaten yenisini taktı. Arkadaşlar burada göründüğü gibi ok yönüne, bu kayışın dönme yönü. Bunu ters takarsanız da oluyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Doğrusu böyle. Bas. Evet arkadaşlar. Ustamız triger setini değiştirdi. İlk marşımızı yaptık. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel oldu. Ellerine sağlık usta.